Behram Bey, madem aile üyeleri sizden şikayetçi, o zaman adliyeye geleceksiniz, ifadenizi vereceksiniz.
Emrin maaşım üstüne savcım. Emrin maaşım üstüne ne zaman nerede istersen.
Hadi alalım Melek Hanım'ı. Nerede?
Melek? Nerede Melek?
Buradaydı.
Melek?
Buradaydı.
Melek.
Tüm çıkışları tutun. Bu binadan kimse çıkmayacak.
Savcı Bey, aradığınız terörist değil, küçük bir kız. Buralarda bir yerdedir. Bir sakin olalım lütfen. Ha, Melek kardeşim neredesin?
Abi.
Gülüşen. Melek'in telefonu niye sende?
Abi bilmiyorum. Tuvalette buldum ben. Melek nerede abi? Bul onu lütfen.
Tamam. Ben bulacağım Melek'i. Merak etme.
Telefonu da bırakmış ha. Hala bana sakin kalmamı öğütleyecek misiniz Doğan Bey?
Savcım, çok gerildik, rica ediyorum. Şimdi kameralara bakar anlarız.
Aynen. Kameralara bakalım.
Buyurun.
Ben kapattırdım kameraları.
Ne?
Ne?
Ya ne bileyim, babamın şeysi işte basına çıkmasın diye ilk geldiğimizde kapattırdım.
Kahretsin. Melek nerede, ne halde en ufak bir fikrimiz yok.
Bulamadınız mı Meleği?
Hiç iz yok.
Ya tek başına ne eder? Nereye gider şuncacık kızcağız?
Tek başına elbette zor. Ama birileri ona yardım ettiyse kaçmıştır. Sizin çıkardığınız kargaşadan istifade.
Yeter ama savcı bey. Siz bizi mi suçluyorsunuz?
Bakın Doğan Bey, ben böyle davaları çok gördüm. Aynı bunun gibi davalar. Suçlu çocuğunu yurt dışına kaçırmaya çalışan anne babalar.
Ama arada bir fark var. Melek suçlu değil.
O zaman niye ortadan kayboldu?
Kaybolmadı. Kaçmadı. Belki de kaçırıldı.
Kim tarafından?
Burada olmamıza sebep olanlar tarafından. Size işaret ettim ama yetmedi demek ki.
Behram Bey'i kastediyorsanız gözümüzün önündeydi.
Behram gibi organize çalışan birinin Meleği hastaneden çıkarması 5 dakikasını almaz. Yapmayın siz böylelerini benden daha iyi bilirsiniz.
Bilirim. Sırtımı da dönmüş değilim Doğan Bey. Araştıracağım, sorgulayacağım.
Lütfen.
Ben şimdi olay yerine geçiyorum. Siz kızı aramaya devam edin.
Sağ olasın.
Çağla Hanım, senaryo gayet net bir şekilde ortada değil mi? Behram, Meleğin leşlerini birine çaldırmış, sonra da kendi suçunu kardeşimin üstüne atmış. Bu kadar.
Yani yanılıyorsunuzdur belki. Gözünüze görmediniz sonuçta.
Yanılmıyorum. Böylelerini çok iyi bilirim. Ameliyathanemden eksik olmaz bunlar. Dinleri imanları paradır. Para için can da alırlar, can da verirler.
Ya olabilir. Tamam ama yani siz yine de genelleme yapmayın tanımadan etmeden.
Siz çok iyi tanıyorsunuz herhalde.
Hayır ama tanımama gerek yok Doğan Bey. Ön yargı sevmiyorum. Yani insanları belli bir kalıba sıkıştırmaya karşıyım.
Eskiden ben de böyleydim. Ama romantikliğin yerine gerçekçilik alıyor zamanla.
Gerçekçilik diyecek olursak Meleğin suçlu olması da olası.
Anlamadım.
Yani ağır ceza davalarında bu tür aile içi işlenen...
Bir dakika.
Ne oldu?
Ben bu adamı tanıyorum. Behram'ın adamı bu.
Doğan Bey durun! Doğan Bey!
Hey!
Doğan Bey! Durun Doğan Bey. Ben de geliyorum. Doğan Bey. Doğan Bey yavaş yavaş ölüp gideceğiz yetişemeden. Doğan Bey!
Kardeşim o araçta.
Nasıl bu kadar eminsiniz?
O adam Behram'ın adamı ve bir ambulansta. Paramedin yerine oturmuş. Daha nasıl bir kanıt istersiniz? Melek camdan el mi sallasın? Aa, ama pardon ya, size göre Melek suçluydu zaten.
Ben onu demek istemedim. Yani çok görülen bir durum demek istiyorum sadece. Derneklerde çok ceza davalarında görev aldım da yani bu tip aile içi...
Çağla Hanım, siz iyi misiniz? Ya Melek'i tanımamış olsanız.
Melek canavar değil tabii ki ama bazen sadece nefsi müdafaa gibi gerekçeler olabiliyor, onu demek istiyorum.
O ne demek ya? Babanı öldürmeye kalkmanın haklı bir gerekçesi olabilir mi? Hem bu kadar uzmansanız keşke ceza davalarında kalsaydınız. Sizi işe aldırmakta hata ettim belki de.
Hala bu hatanızdan dönebilirsiniz Doğan Bey.
Nereye gitti bu?
Önümüzdeydi hemen.
Hay ben böyle iş.
Ha orada. Tünele giriyor. Yavaş Doğan Bey ne olur. Yavaş. Doğan Bey. Tamam.
Abla delirdin mi sen ya? Canına mı susadın?
Delirdim ulan. Canıma da susadım. İn aşağı. İn lan aşağı. İn aç şunu. Çabuk aşağı in. Gel buraya lan.
Aman.
Gel. Senin karın içeride perperişan. Sen nereye gidiyorsun?
E kutlama ya. Tahir'in ardından içmeyeceğiz. Ne zaman içeceğiz abla?
Sen mi yaptın? Nasıl yaparsın sen? Sen nasıl bıçaklarsın babama?
Baban? Baban ha? Ateş dağlısın kızım sen, kes şunu. Şuraya bak. Onlar Hancıoğlu, sen de Yancıoğlu.
Ulan ben seni... Haklısın. Sen yapamazsın. Sen hiçbir şey yapamazsın Sefa. Çünkü sen korkaksın. Korkaksın, sen de o yok. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Onlar da var. Ailelerine zarar veren her kim olursa harcarlar. Öldürürler seni. Anlamıyor musun?